Arkadaşlar, üzerinde bulunduğumuz şartlar hiç de iyi değil. Uzun zamandır video çekemiyorum ve bunu siz biliyorsunuz. Şurada gördüğünüz üzere kocaman bir piyanom oldu. Siz yokken epey değişiklik yaptık. Uzun zamandır video yükleyemememin sebebi de tabletimin sıfırlanması. Saklama alanı doldu. Videolar çekmekte zorlandım. Çok kötü şeyler oldu. Bütün videolarım da zaten silindi şu anda. YouTube'dakiler silindi de saklama alanımdakiler silindi gitti. Şimdi onun için size bir duyuru yapmak üzere Orinda'yı buraya davet ediyorum. Orinda da bir tane minişim. Yeni minişlerden biriyim. Evet. Ben gideyim. Evet sayın seyirciler. Orinda. Düzgün konuşabilirsin tatlım. Peki. Bundan sonra kanalımızda sadece minişlere yer verilmeyecek. Artık Irmak ablanın görünüşünü ve Yağmur ablayı göreceksiniz. Yani kanalımızda eğlenceli çocuk videoları bulunacak. Bye bye. Bir dahaki videoda piyano çalabilirim. İyi. Çok da güzel çalarım.